Geri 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 backward oğlum. Bravo. Yes, bravo.
Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Memik Başkanımız olsun, Selçuk Hocam olsun, Cemil abi olsun. Çok ilgilendiler. Bana hep özel hissettirdiler. Bazen bu hissiyat paradan da önemli, başka şeylerden de önemli. O yüzden onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Takım arkadaşlarım zaten bir ikisini tanıyorum. Furkan olsun, Badu olsun. Onlar da burada oynadığımız maçta da muhabbet etmiştik. Sadece hem şehir olarak hem takım hakkında çok güzel şeyler söylediler. O yüzden karar aşaması aslında eşime ve bana çok kolay oldu. İlgiden, sevgiden, istekten dolayı. Takım da belli zaten, kaliteli, çok kaliteli bir takım. 2 gün sonra maçımız var. Onu kazanıp zaten üst sıralara da tırmanmak istiyoruz.
Üç grup orada. Bir grup burada, bir grup orada.
Haydi.
Burak Hoca.
Dediğim gibi 3 puan almak istiyoruz kesinlikle. Evimizde oynuyoruz. Üst sıralara tırmanmak için iyi bir fırsat bizim için. 3 puan alıp üst sıralara tırmanıp yoğun bir fikstüre gireceğiz ondan sonra. Oraya da biraz rahat girmek istiyoruz.
Son haftalarda, özellikle son haftada çok konuşulan bir isimsin. Galatasaray maçı, o meşhur pozisyon. Ona da değinmek istersek neler söylemek istersin?
Ya, benim açımdan değinecek fazla bir şey yok. Sonuçta görüntüler, her şey ortada. Saygıdeğer yorumcuların, abilerimin, herkesin yorumu belli o konu hakkında. O yüzden yorum yapmaya gerek yok. Ben o defteri kapattım artık. Artık Gaziantep Futbol Kulübü'ne her şeyimi vermek için buradayım. İnşallah da güzel olur.
Fren yapma. Bravo. Bravo.